Herkese merhabalar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Buraya bu akşam 3 puan alıp evimize dönmek için plan yapmıştık. Ama maçın da zor geçeceğini biliyorduk. Çünkü son haftalarda Sivasspor'un iyi mücadele ettiğini, iyi kapandığını biliyorduk. Bugün de öyle oldu. Bize karşı çok kapandılar. Kapanan savunmayı aşmakta biraz zorlandık. Buna rağmen 2 gol atıp öne geçmemize rağmen maçı kazanamadık. Maç berabere bitti. Sonuçta ben oyuncularıma sonuna kadar güveniyorum. Çok kaliteli ve çok karakterli bir oyuncu grubuna sahibiz. Taraftarlarımıza şunu söylüyorum. Biz hala şampiyon olacağımıza inanıyoruz ve önümüzde 5 maç var. 5 maçın 5'ini de kazanıp sezon sonunda taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Ancak şampiyonluğa oynayan bir takıma karşı maçın son anda böyle bir penaltı verilmez. Biz izledik, baktık. Gerçekten çok ağır bir karar. Bunun nasıl olduğunu biz de hala anlamış değiliz. Sonuçta önümüze bakıyoruz. Önümüzde 5 tane maç var. Bu 5 maçın 5'ini de kazanıp sonucunda biz kendimize göre rakibin de bir yerde bir puan kaybetmesiyle beraber şampiyon olacağımıza inanıyoruz.
Soru. Buyurun.
Sivas Kulüp Haber. Hocam geçmiş olsun. Olympiakos maçından sonra çok eleştirildiniz. Bu maçtan sonra da sosyal medyada çok fazla eleştiriliyorsunuz. Bununla ilgili herhangi bir tasarruf düşünüyor musunuz? Birinci sorum, ikinci sorum da VAR'da yabancı hakem vardı. Sayın Ali Koç da yabancı hakem demişti. Yabancı hakemin yönlendirmesiyle olduğu söyleniyor. Bununla ilgili değerlendirme.
Şimdi yabancı hakem var diye yani olmayan bir şey niye olmuş gibi aleyhimize veriliyor? Yabancı hakem olur, yerli hakem olur. Biz adalet istiyoruz. Ama bu akşam adalet penaltı pozisyonunda bizim aleyhimize işledi. Eleştirilere gelince tabii ki Olympiakos maçında maçı kazanmamıza rağmen, çok iyi futbol oynamamıza rağmen biz elendik. Bu akşam da rakibin yani çok kapalı savunma yapmasından dolayı 120 dakika bir maç çıkartan oyuncularımızın göz önünde bulundurursak sonuçta galibiyet için geldik. İstediğimiz sonucu elde edemedik. Ama biz hala şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Ortada bir 15 puan var. 5 maç var önümüzde.
Devrim Bey.
Hocam şampiyonluk düğümü size göre Rams Park'taki maçta mı çözülecek? Bir de Fenerbahçe bugün sadece hakem hatası yüzünden mi kaybetti yoksa istediği futbolu oynayamadı mı? Stresi attı mı?
Şunu söyleyeyim size. Bugün biz gerçekten çok iyi futbol oynayamadık. Bu doğru. Ancak 3 günde 4 günde maç oynamanın tabii ki zorlukları var. Bazı oyuncularımızla konuştuğumda çok aşırı yorgun olduklarını, bazı oyuncularımızı mecburi değişiklik yaptık.
Aşırı yorgun oldukları için bazılarını da oyunun gidişatına göre yapmış olduğumuz hamlelerle maçı lehimize çevirmek için yaptık. Sonuçta olmadı. Üzgünüz. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Buraya kadar gelip bizi destekleri için onlara bir 3 puan vermeyi ve mutlu etmeyi çok isterdik. Ama önümüzde 5 tane daha maç var. Hemen toparlanıp önümüzdeki maçlara konsantre olmalıyız.
Rams Park'taki maç mı çözecek şampiyonluk düğümünü?
Ben orada veya öncesi sonrası diye demeyelim. Bakalım biz 5 maçımızın 5'ini de kazanmak için bütün var gücümüzle sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Asla pes etmedik, pes de etmeyeceğiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.